Savaşta bir şehre saldırılacaksa, bir düşman komutanı öldürülecekse, öncelikle mutlaka savunma yapan komutanın, yardımcılarının, habercilerin, nöbetçilerin ve korumaların isimlerinin casus tarafından ayrıntılarıyla öğrenilmesi emredilmelidir. Düşmanın bizden istihbarat toplamak için gönderdiği casuslar mutlaka öğrenilmelidir. Onları satın almak, düşmana geri göndermek ve taraf değiştirmiş casus olarak kullanmak gerekir. Böylece taraf değiştirmiş casuslar sayesinde yerel casuslar düşmanın içinden casuslar elde edebilir ve kullanılabilir. Bu sayede ölü casuslar düşmana yanlış bilgiler verir. Böylece taraf değiştirmiş casuslar sayesinde canlı casuslar doğru zamanda düşmanla ilgili bilgileri getirebilirler.